Değerli meslektaşlarımız, değer, çok değerli basın mensupları ve destek için gelen sevgili dostlarımız. Malumunuz olduğu üzere yaklaşık altmış baro başkanı ile birlikte Mersin Barosu Başkanı Avukat Bilgin Yeşilboğaz'ın da katıldığı Savunma Yürüyor başlıklı baro başkanları yürüyüşü Ankara girişinde kolluk kuvvetlerince engellenmiş, bazı baro başkanları tartaklanmış ve darp edilmiştir. Bunun üzerine şehre girişleri engellenen baro başkanları oturma eylemi başlatmışlardır. Kolluk kuvvetlerince etrafları bir oda büyüklüğündeki alanda bariyerlerle çevrilmek suretiyle fiilen gözaltına alınan baro başkanlarına yirmi dört saate aşkın bir süre işkenceye sayılabilecek kötü muameleler yapılmıştır. Eylemin ilk saatlerinde güneşin altında bekletilen baro başkanlarına belediye tarafından gönderilen tentelere kolluk kuvvetleri el koymuştur. Baro, baro başkanlarımızın en temel ihtiyaçları olan yemek ve suyun ulaştırılmasına bile akla ve mantığa aykırı bir anlayışla engel olunmuş, başkanlarımızın tuvalet ihtiyacı için bile alan dışına çıkması halen dahi izin, şu açıklamanın yapıldığı saat itibariyle kadar izin verilmemiştir. Dün öğleden sonra başlayan şiddetli yağmur sonrası belediye tarafından getirilen çadır da alana alınmamış, başkanlarımız yağmur altında gayri insani bir şekilde oturacakları bir sandalye bile olmadan bekletilmişlerdir. Gece boyunca yağmurdan ıslanan ve kuruması mümkün olmayan kıyafetlerle alanda tutulan başkanlarımıza getirilen battaniye ve giyeceklerin de yine aynı faşizan uygulamalarla başkanlarımıza ulaştırılmasına engel olunmuştur. Alana yakın yerde şantiyede çalışan inşaat işçileri başkanlarımıza karşı, karşı kışkırtılarak provokasyonlar yapılmak istenmiştir. Ankara'ya doğru yürüyüş yapan baro başkanları savunmanın, avukatların temsilcileridir. Hepsi de bulundukları illerde seçimle göreve gelmişlerdir. Başkanlarımız sadece bir, birkaç baro için değil, seksen baro için değil, yüz otuz bin avukatın ve seksen üç milyon vatandaşın hakları için yürümektedir. Anayasa ve kanunlarla tanınmış toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma hakkının kolluk kuvvetlerince engellenmesini ve baro başkanlarına karşı kaba kuvvet kullanılmasını, günden bu yana artarak kendilerine fiziki ve psikolojik işkence uygulanmasını, fiili gözaltı uygulanmasını, savunma hakkının engellenmesini en gür sesimizle, en yüksek perdeden kınıyoruz. Yapılanların hiçbir şekilde izahı ve özrü açıklaması yoktur. Bugün <clears throat> Ankara'da savunmanın temsilcilerine karşı yapılan hukuksuzluk ve suç içeren müdahale son yıllarda hukukun üstünlüğüne, Yürütmenin yargıya karşı müdahalesi, vatandaşın ve avukatların hukuk güvenliğinin kalmaması, giderek polis devleti haline dönüşmesinin en canlı örneğidir. Baro başkanlarının saldırıya uğraması ve kendilerine fiili gözaltı yapılması bu ülkede hiçbir vatandaşın hukuk güvenliğinin olmadığının da ispatıdır. Kutsal savunma hakkının tesis edildiği, anayasal ve evrensel hukuk prensiplerinin egemen kılındığı, anayasal protesto hakkına müdahale edilmediği, hukukun üstünlüğünün yeniden sağlandığı günleri görene kadar biz Mersin Barosu avukatları diğer illerdeki meslektaşlarımızla dayanışma içerisinde bulunarak çıkılan bu yolda sonuna kadar azim ve kararlılıkla mücadele edeceğiz. Şimdilik yapılan bu faşizan ve ancak kabile devletlerinde görülebilecek insanlık dışı muameleyi kabul etmediğimizi beyanla hukukun üstünlüğünü sağlanıp yürütmenin yargı üzerindeki tahakkümü sona erinceye kadar demokratik ve anayasal haklarımızı kullanacağımızı siz sayın meslektaşlarımıza, dayanışma için buraya gelen vatandaşlarımıza, basına ve kamuoyuna ilan ediyoruz.
Feyzioğlu istifa! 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 Feyzioğlu istifa!
Elleri bağlanmış, yurdum yurdum, her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış, yurdum yurdumun, her yanı işgal altında.
Çal bella çal bella.
Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel.